Bakın arkadaşlar, gezdiriyorum bu şekilde üzerine. Her tarafına gezdirin. Öğreniyor, tadıyor. Ben bilmiyorum. Her şeyi ben biliyorum diye kimse her şeyi bilmiyor. Herkesin bilmediği şeyler oluyor arkadaşlar. Çünkü herkesin yöresine ait değişik. İsimler de değişik oluyor genelde. Siz de yapabilirsiniz. Herkese selam. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün sizinle beraber hingel yapacağım. Sivas usulü patatesli hingel arkadaşlar. Burada 3 adet 3 bardak su bardağıyla un koydum. Dolu dolu. Bakın arkadaşlar, bir bardağım da burada. Bunu eledikten sonra un da koyacağım. Önce eliyorum unumu. 4 bardak un koyuyorum arkadaşlar. 3 adet patates haşladım. Hadi patateslerinizin büyüklüğünü kendinize ayarlayın arkadaşlar. Ona göre haşlarsınız. Ufak da 4-5 de haşlayabilirsiniz. Kendiniz ne kadar yapmak istiyorsanız ona göre yapın arkadaşlar. Ben 4 bardak un koydum sadece. Bir tane yumurta kırıyorum arkadaşlar. Yumurta içine kırıyorum bu şekilde. Un bardağının aynısı arkadaşlar. Un bardağıyla bir bardak su koydum. Karıştırıyoruz bunu güzelce. Bu şekilde karıştırın arkadaşlar. Alabildiği kadar un koyacağım. Hamurumuz sert olması gerekiyor. Çok az koydum. Bu şekilde. Bu sertlikte yoğuruyorsunuz. Masaya alıyorum arkadaşlar. İyice yoğurun.
Evet arkadaşlar, pazılarımı bu şekilde pazılamıştım. Biraz un ekiyorum arkadaşlar. Arkalı önlü. Bu şekilde o merdaneyle önce açacağım. Hepsini birden açıyorum arkadaşlar. Parça parça yapmayacağım. Büyük bir pazı açacağım. Yapacağınız yer ufaksa ikiye bölebilirsiniz hamurunuzu. Evet, bu şekilde yapıyorum. Unumu da şu şekilde her tarafına yediriyorum arkadaşlar. Merdanenin bu şekilde önce genişletirseniz oklavayla da açması çok kolay oluyor arkadaşlar. Bakın. Şimdi oklavamla açacağım. Unumu hepsini döküyorum. Ayırdım bunu. Bu şekilde arkadaşlar. Un sıçramasın diye arkadaşlar yavaş yavaş açmak zorundayım. Mutfak ufak olduğu için. Çok kalın olmasın arkadaşlar hamurunuz. Çevire çevire her tarafından açın. Büyütün arkadaşlar hamurunuzu. Kalın olursa olmuyor. İnce de olmasın, kalın da normal.
Çok büyük bir hamur açacağım arkadaşlar. Bakın. Açtım hamurumu. Çok geniş büyük arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ne oldu oğlum?
Gel.
Hepsini boydan boya da kesebilirsiniz. İyice soğusun. Patatesime biraz tuz ekliyorum. Lezzetli olması için, lezzet vermesi için biraz da pul biber koyacağım. Ölçmeden koydum, göz kararı arkadaşlar. Tatlı kaşığını birer kaşık koyabilirsiniz. Pul biber, karabiber koydum sadece. Evet arkadaşlar, bu şekilde içinde bakın bu şekilde kaşığımı alacağım. Çay kaşığından koyması güzel oluyor arkadaşlar. Bakın çay kaşığının arkasıyla bu şekilde koyuyorsunuz arkadaşlar. Bakın şu şekilde uçlarından tutun. Kenarlarına bu şekilde bastırın. Evet, bu şekilde yapıyorum arkadaşlar.
Bunun aynısı Peru'da yapıyoruz arkadaşlar. Biz Peru diyoruz. Süzme yoğurttan ya da lor peynirinden Peru'da yapabilirsiniz. Evet, şu şekilde. Bu şekilde arkadaşlar. Çok olanları az olanlara ekleyin arkadaşlar. Alın. Ayarlama yapın. Bakın şu şekilde uçlarını getiriyorum. Bakın arkadaşlar. Bu biraz fazla olduğu için bundan alıyorum. Hangisi azsa onu ayarlıyoruz. Bakın şu şekilde kapatın. Dışarı taşmaması için güzel gelen uçlarını güzel bastırın arkadaşlar. Kapattıklarım benim bunlar arkadaşlar. Bakın şöyle ucundan tutuyorum. Ortasına getiriyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Eğer elinize yapış. Bakın sinim kocaman. Sini de var. Ayrıyetten masanın üzerinde de kaldı. Şimdi suyum kaynadı arkadaşlar. Suyumu salacağım. Evet arkadaşlar. Bir kaşık kadar tuz koyuyorum. Hamurun parçalanmaması için tuz atmanız lazım. Tuzsuz olursa hamurunuz parçalanır arkadaşlar. O yüzden bir çorba kaşığı kadar tuz attım. Kapağını kapatıyorum. Evet arkadaşlar, yapışmaması için ayrı ayrı atın. Hamur olmasın. Dağılsın arkadaşlar. Dağıldıktan sonra kapatacağım altını. 4-5 dakika bekledim. Evet, kapağını kapatıyorum arkadaşlar. Bir dağılsın. Hepsi bu şekilde pişsin arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, mantımı çıkarıyorum. <clears throat> Peru mantısını. 5 dakika kaynatın arkadaşlar. Suyunu süzün. Tereyağımı koydum. Arkadaşlar bakın, sarımsak koydum, rendeledim. Ufak 4 diş vardı arkadaşlar. 4 diş rendeledim. Fazla koymuyorum. İsterseniz fazla da koyabilirsiniz bu şekilde. Yağın içine atın arkadaşlar. Herkesin pişiriş tarifi ayrı arkadaşlar. Bakın pul biber koyuyorum birazcık. Bu şekilde arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, gezdiriyorum bu şekilde üzerine. Her tarafına gezdirin. Evet, salçasının sosunu da arkadaşlar görüyorsunuz. Onu da azıcık kendi mantımın sosundan, suyundan koy. Arkadaşlar bugün sizinle beraber Sivas usulü hingel yaptım. Patatesli, çok güzel oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Siz de bu şekilde yaparsınız. Sivas usulü patatesli hingel yaptım. Çok güzel oldu. Umarım beğenirsiniz. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka videomda buluşmak üzere. Hoşçakalın.